Merhaba. Evet, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kendimize noob ordusu kuracağız ve dünyayı ele geçireceğiz.
Tabii efendim.
Evet, bugün sizlerle birlikte Roblox'taki bütün noob'ları yakacağız. <laughs> Yanın sizi gidi noob'lar.
Aa, hayır, hayır.
<laughs> İşte hepinizi böyle yakacağım. Sizi ezik noob'lar. <laughs> Evet, onlara günlerini gösterdim. <laughs> İşte bu. Acıktım ya. Lan! Oğlum noob nerede lan? Aga nereye kayboldu bu noob ya? Lan! Hey sen oraya nasıl ışınlandın?
Kardeşlerime yaptığının hesabını ödeyeceksin.
Hey, yo, hayır, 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 hayır.
Seni
Hey bu sadece bir oyun, tamam mı? Bu bir oyun.
Bu kadar konuşma yeter.
Hayır, dur, dur. Hey nereye gittin? Hey noob. Noob.
Abi, abi sana bir şey göstereceğim.
Heh efendim. Ne yapıyorsun lan orada?
Abi ben sana sihirbazlık yapacağım.
Sihirbaz değil, illüzyonist.
Hey selam dostum. Hala like atmadın mı? Sana kafa atarım. Çabuk like at. Like at. Like at. Vallahi kafa atarım ha. Bak bu kafayı görüyor musun? Sana bu kafayla bir koyarım var ya. Sana bu kafayla bir koyarım var ya. Ne olur biliyorsun değil mi? Hastanelik olursun la.
Doğru diyor.
Merhaba bakkal abi.
Hoş geldin, buyur.
Abi bu çikolata ne kadar?
5 lira.
Tamam abi, bir tane alıyorum.
Bekle dur. 1 lira daha vereceksin.
Neden ki abi?
Az önce zam geldi, zam.
Tamam abi buyur.
Bekle.
Abi yine ne oldu?
7 lira vereceksin. Yine zam geldi. <laughs>
Aa yeter ama.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Evet, bugün sizlerle birlikte 2 yıl aradan sonra Brawl Stars oynayacağız.
Hey George, versene borç olmaz Michael.
Ben en iyisi videoyu kapatayım. Evet bugün